Evet, hoş geldiniz. Maalesef ülkemizde bir günlük yas var. Biliyorsunuz Bolu Kartalkaya'da çıkan yangında birçok vatandaşımız maalesef yaşama veda ettiler. Öncelikle konuya böyle girmek istiyorum. Hayatını kaybedenlerin hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlarına sabırlar diliyorum. Tabii böyle zamanlarda futbol konuşmak biraz zor. Ama ne olursa olsun biz işimizin gereğini yapmak zorundayız. Sizlerin vasıtası, vasıtasıyla Çayelispor'u takip edenleri bilgilendirmek zorundayız. Evet, ligin ikinci yarısı başladı. İyi bir kamp döneminden sonra ilk maçımızı deplasmanda lig ikincisi Silivrispor'la oynadık. Maalesef e, üzülerek söylüyorum, maçı iki bir kaybettik. Yaptığımız güzel şeyler vardı, yapamadığımız işler vardı. Bunların sonucunda çok isteyerek, e, arzulayarak, kazanma arzusuyla çıktığımız maçı kaybederek sevenlerimizi üzdük. Öncelikle bizleri takip edenleri, sevenlerden özür diliyorum. İnşallah bundan sonra bu tür mağlubiyetleri yaşamayız.
E, hocam baktığımızda şimdi e, vatandaşlarımıza ve Çayelispor'u takip eden değerli hemşehrilerimize sorduğumuzda şöyle bir soru çıktı karşımıza. Silivri gibi önemli maçlarda takım neden öndeyken geriye yaslanıyor, skorun üzerine üstünlük kurmaya çalışıyor, takımın geri yaslanıyor? Böyle bir soru var. Buna ne demek istersiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir defa kesinlikle takıma bizden giden öyle bir talimat yok. Yani geri yaslanalım, savunma yapalım. Ama şu var, rakip tabii bir takım riskleri üzerine alıyor. İster istemez çok adamla defansımızın üstüne geldiği zaman onları takip eden oyuncularımız da onlarla beraber geldikleri için biraz daha bizim savunma alanımız kalabalık görünüyor. Evet, karşılaşmanın ikinci yarısında böyle bir kompozisyon ortaya çıktı. Doğru söylemiş söyleyenler. Fakat burada bizim herhangi bir talimatımız, herhangi bir e, işte savunmada kalacağız, ileri çıkmayacağız, skoru koruyacağız gibi bir şeyimiz yok. Nihayetinde biz ikinci yarıda da yüz iki tane, üç tane pozisyon bulduk, kullanamadık. Tabii ki deplasmanda oynamak farklı, iç sahada oynamak farklı, öndeyken oynamak farklı, gerideyken oynamak farklı. Bizim takımımız tecrübeli bir takım. Bunları sahanın içerisinde kendileri de kurgulayabiliyorlar. Fakat yani üç puanlık bir sistemde bir sıfır galipsin, ligin ikincisine karşı oynuyorsun. Hele hele ilk yarıda bulduğumuz pozisyonları atamadığımız zaman, ikinci golü bulup rakibimizin gardını düşüremediğimiz zaman ister istemez rakip skoru kurtarmak adına daha çok adamla bizim sahamıza gelmeye çalışıyor. İşte orada bize düşen neydi ki bunu istedik zaten. Yaptığımız değişikliklere de bakılırsa genelde bu yönde. Ben hiç savunma oyuncusu değiştirmedim mesela. Yani savunmayı düşünsem savunmaya oyuncu alırım, beşli defansa dönerim. Böyle bir şey aklımızdan geçirmedik. Çünkü oyunun akışı içerisinde bizim takımımız ikiyi, üçü bulacak, dördü bulacak, beşi bulacak pozisyonları da yakaladı. ikiyi atsaydık, ikinci golü bulabilseydik muhakkak maçın skoru daha farklı olacaktı.
Maalesef futbolun acı bir yönünü yaşadık. Bu da tecrübe edilmiş bir şey. İşte e, rutin bir şeydir ama atamayan atarlar mottosu ortaya çıktı. Yediğimiz goller bizim eksiklerimizi gidermemiz açısından hatalarla dolu goller. Kaptırdığımız toptan yapılan ortadan topun düştüğü noktalardaki arkadaşlarımızın hamlelerinden. Bunları konuşacağız, gidermeye çalışacağız. Fakat şu var, sizin söylediğiniz soruya vereceğim cevap, rakip takımın oyuncuları çok adamla bizim sahamıza geldiğinde ister istemez oyuncuları takip eden oyuncularımız da onlarla beraber gelmek zorunda kalıyorlar. Ve sanki savunmaya gömülmüş gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Bizim takımımız kesinlikle öyle bir şey düşünmedi. Tabii burada şunu söylemek isterim. Biz bu tür yani defansını öne çıkaran takımlara karşı kullanacağımız transferde yeni transferimiz Doğacan ki böyle oyuna çok uygun bir oyuncu. Çünkü patlama gücü yüksek, defans arkası koşulları iyi. Karşı karşıya kaldığında sonuçlandırması iyi. Kasığında sakatlık olduğu için maalesef kadroya alamadık. Son antrenmanda kasığında ufak bir ağrısı oldu. Risk etmek istemedik. Bu da biraz bizi sıkıntıya soktu. Yani defans arkasına koşu yapacak oyuncularımızın çok fazla olmaması da bizi rakibin oynadığı oyuna göre kontra geliştirmemize, geliştiremememize neden oldu.
Tabii biz Çayelililer olarak maçı izleyemedik ancak e, deplasmanda tribün full doluydu.
Evet.
Yani beş yüz kişilik yerde bin kişi falan vardı diyorlardı. Tabii ne kadar doğru onu da zaten resimlerden görüyoruz. Çok kalabalık bir destek vardı maçta. Şimdi şöyle hocam, maçı izleyen hemşehrilerimizle sohbet ettik. Onlar şöyle bir yorumda bulundular. İlk yarı oynayan Smart Holding Çayelispor'la ikinci yarı oynayan Smart Holding Çayelispor arasında biraz farklar vardı. Ve bu konuda mesela bu sezon hiç e, maç oynamamış Furkan Boz değişikliği, yani oyuna girmesi ve diğer değişiklikler acaba bu durumda etkili oldu mu? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi bir defa şunu söyleyeyim. Öncelikle İstanbul'a gelerek veya İstanbul içinden, İstanbul dışından, Çayeli'nden gelerek tribünü dolduran bütün taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Onları evlerine üzgün ve mutsuz gönderdiğimiz için inanın o üzüntüyü ta iliklerime kadar hissediyorum. Çünkü gerçekten coşkulu bir taraftarımız vardı. Bize deplasmanda deplasman havasını yaşatmadılar. Maçın başından sonuna kadar verdikleri destekle sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, söyledikleri gibi siz biraz dediniz, ben daha ileri götürüyorum. Siyahla beyaz kadar fark vardı. İlk yarı ile ikinci yarı arasında. İlk yarıda sadece bir pozisyon verdik, bir karambol pozisyonu verdik rakibimize. Ama yani saymaya kalksam parmaklarımın e, adedi yetmez bulduğumuz pozisyonlara. Bunlar öyle e, kolay üretilecek pozisyonlar da değil. Net pozisyonlar. İşte bütün zaafımız orada zaten. O golleri kaçıramadık, kaçırdığımız zaman maalesef sonunda beklenmedik acı sonla karşılaşıyoruz.
Biz ilk yarıda en asgari skoru söylüyorum, en az üç sıfır içeriye gitmemiz lazım soyunma odasına. İkinci yarıda biraz daha rakibin üstümüze geleceğini, bir takım riskleri alacağını düşünerek topun bizde kalması adına topla ilişkileri daha iyi olan yeni transferimiz Ferhat oyunu aldık. Ferhat Musa değişikliği yaptık. Bu da tuttu, tuttu. bir sıfır öndeyken yine iki tane net pozisyonumuz var. Maalesef onları değerlendiremedik. Gereğini yaptı arkadaşlar ama rakibin kalecisi başarılıydı o pozisyonlarda da. Bunun dışında Furkan Boz değişikliği Berkant'ın aşırı yorgunluğundan dolayı olmuştur. Yani e, yorulduğu için biliyorsunuz Ber- Berkant ciddi bir sakatlık yaşadı Uşak maçında. Ondan sonra dönüşü çabuk oldu. Onun için yorgunluktan dolayı öyle bir değişiklik oldu. Bunun dışındaki değişiklikler oyunun akışı içerisinde bizim gördüğümüz, tespit ettiğimiz, yorulan arkadaşlarımızı oyundan çıkardık. Onun dışında bir şey yok. Kadir'i oyuna aldık. Biraz sıçraması yüksek, kafa hakimiyeti diye. Çünkü oyun doldur boşalta girecekti. Bunun da önüne geçmek için. Ama maalesef kenardan yapılan her, her hamle zaman zaman yerine oturmuyor. Yani e, attığımız taş yerine oturmadı diyebiliriz. Tolga'yı oyuna aldık. Onun çabukluğundan, süratinden, defans arkası koşularından faydalanırız diye, futbolu özlemiştir diye. Ama istediğimiz gibi olmadı. Rakibin oyuna giren oyuncuları biraz daha bize, bizim oyuna giren oyuncularımızdan daha fazla katkı verdiklerini söyleyebilirim oyuna. Biz de ikinci yarı oyunun akışı içerisinde yaptığımız değişikliklerden istediğimiz verimi alamadık. Ben şunu söylüyorum. Biz Silivri maçını kaybetmekle ne şampiyonluktan olduk, ne iddiamızdan vazgeçtik, ne de küme düştük. Yani Silivrispor nihayetinde ligin ikincisi olan bizim üstümüzde bir takımdı. İki senedir, üç senedir kemik kadrosu bir arada oynayan oyunculardan kurulu bir takım. Sahaları futbol oynamaya çok elverişli bir saha değil. Evet, bizim sahamız da sentetik, onların sahası da sentetik ama müthiş şekilde granür atılmış sahanın içerisine. İnanın yürürken insanın ayağı kayıyor neredeyse. Biraz bunun da e, sıkıntısını yaşadık. Onun için karamsarlığa yer yok, momentumu kaybetmek yok. İnşallah e, içerideki Muğla maçıyla beraber tekrar bir serinin peşine düşeceğiz. Bildiğiniz gibi üstümüzdeki iki takım Balıkesir ve Muğla takımı bize geliyorlar. İçeride oynayacağız onlarla. Yani e, bunlarla oynadığımız maçları üçer puanla kapattığımız zaman biz zirve mücadelesindeki yarışa devam edeceğiz. Buradan taraftarlarımızı hafta sonu oynayacağımız Muğla Spor maçına davet ediyorum. Centilmence takımlarını desteklemelerini istiyorum. Ve biz de bu maçı kazanmak için elimizden gelen bütün mücadelemizi vereceğimizin sözünü veriyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sonraki maçta başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.